Güncel tedavilerden, cerrahi tedavilerden biri minimal invazif dediğimiz e, az zarar vererek dokulara endoskopik cerrahi. Bunda ne yapıyoruz? Bunda o kesi çok küçülüyor. Birincisi. Ee, bu kaslar sıyrılmıyor. Kasları sıyırmanıza gerek yok. Kaslara zarar vermiyorsunuz. Çünkü kasları sıyırdığınız zaman da e, ameliyat sonrası bir miktar bel ağrısı devam edebiliyor. E, birbirinin içerisinden geçen tüpler sistemi var. Sadece bir santimlik bir kesiyle belin ortasından ya da yan taraftan yan taraftan e, giriş yapabiliyorsunuz. Aynı bölgeye ulaşıyorsunuz. Sinirin hemen yanına fıtığı alabiliyorsunuz. Bu da tabii ki çok konforlu bir e, cerrahi. Ben yapıyorum.
Hemen hayata dönebiliyoruz.
Evet, ben hastalarıma, uygun olan hastalarıma yapıyorum. Ameliyat sonrası çok konforlu. Hatta lokal yapılabiliyor. Yani hafif sedasyonla hastayı uyutmadan, genel anestezi vermeden, biliyorsunuz yaşlı hastalarda bazen e, e, kalp hastalıkları ciddi riskli durumlar olabiliyor.
Evet.
E, bunları e, genel anestezi komplikasyonundan korumak için çok uygun bir cerrahi.
Harika.
Evet.
Yani hiç belki e, yatmadan, he- herhangi bir kanama etmeden.
Aynen sabah oluyorsunuz.
Hı hı.
Ameliyat zaten bir hani on beş dakika ile yarım saat arasında sürüyor. Öğleden sonra yürüyerek taburcu oluyorsunuz.
Harika.
Evet.
Gerçekten çok önemli.